Bu prensesler de güzel ama bu prenses bir başka ya.
Düşünsene. Ben olmazsam hayatın ne kadar da sıkıcı olurdu. İyi ki varım, değil mi?
Do you know the Muffin Man, the Muffin
लकड़ी की काठी।
My name is Mama, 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 Mama.
My name is Baby. Baby, baby.
Hey George, versene borç, olmaz Michael, bende de yok. Hey George, versene borç, olmaz Michael, bende de yok.
I woke up in a new Bugatti. I woke up in a new Bugatti.
Anne, sınavdan doksan beş almışım. Ah, benim akıllı bıdım, bunu hemen kutlamalıyız. Anne, sınavdan doksan beş almışım. Ne yapayım? Kına mı yakayım? Madalya mı takayım?
लकड़ी की काठी।
Ramazan.
Ne?
Ağzımı bulamıyorum. Nerede acaba?
Burnunun altında.
Hayret. Sağ ol canım kardeş.
Oh no. Oh no. Oh no. Bu koca ayı yine uyuyor. Ne zaman görsem uyuyorsun. Uyan artık.
Ne ne ne. Püh. Şunun dilini bir çıkaracağım. Boynuna şöyle dolayıp. Ay hoş.
Öğretmenim, bugün canlı ders var mı? Öğretmenim, bugün canlı ders, bugün canlı ders. Öğretmenim.
Senin bu saçın uzunluğu ne böyle Rapunzel gibi?
Her zamanki uzunluğu.
Konuşma. Okula bu kadar uzun saçla giremezsin.
Ya ama hocam.
Konuşma. Konuşma vallahi keserim saçını ha. Ha kestim bile al. Bu da ikimize ders olsun.